Baba, bu sene kurbanda sığır keselim mi? Bak benim çok geniş çevrem var ha. Ayarlayın bize bir sığır.
Aa, ben Kızılay'a bir tane koç bağışladım. Ama sığır olursa girerim ben de bir sehem. Daha önce hiç ortak kurban kesmedim. Hap tutarım bir budun ucundan.
Ya enişte coğrafyama girdin, evime girdin. Bari sığırımıza girme ya.
Sığırını bil ergen gerisi sefil. Büyüğünle konuşuyorsun.
Tamam oğlum, o zaman biz, siz bir de damat üç sehem girelim bir büyük başa ha.
Ya büyük başa ya devlet leşe dedeciğim. İyi sabahlar benim biricik geniş ailem. Size ılgıt ılgıt sevgi getirdim.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk muti muti, Ornella Mutti. <laughs> Bu ne güzellik ya. Ee ne diyorduk babacığım? Alıyor muyuz büyük baş?
Faydasız. Ben geçen kovmamış mıydım seni?
Ya babacığım deliye her gün bayram. Delirmek üzere olan herkese de arefe. Ya ben bayram ağzı yabancıların evinde kalkmaktan vallahi bıktım usandım. Babacığım bana acımıyorsan şu Coco Chanel enişteme acı ya.
Aa, diye bana acısın canım. Halim vaktim hap benim. Müdür yardımcısıyım. Ta vurdurum Mürsel. Hadi bakalım dalasmadık.
Kudüs'e ilişme şu gavur oğlana. Belki imana gelir ha bu bayram ağzı.
Neyse. Baba işten güçten benim elim değmez. Sen bir ara sığır işini hallediver ne olur. İyi ki evlat büyüttük. Ben mi yapacağım bu işleri be?
<laughs> Bu kosnik dedenizle ben sözlüyken vazgeçmiştim. Sonra kurbana yakın bana bir kınalı koç hediye getirdi de öyle ikna oldum.
Ay babaanne, Mürsel de aynısını yapmıştı.
Ses bir iki ses. Ben de şu kufeme bir koç hediye edersem? Big Baba ben de bugün gelsem ya seninle birlikte. Şimdi hayvan kaçar maçar artist olacağım diye. Ben hemen yakalar infaz ederim onu.
Ay yok abi sen sakın gitme. Sen gidersen hayvan kesin kaçar.
Senin saçını yırtarım ha, sus.
Gel oğlum gel. Ne yapacağım ben yalnız başıma oralarda ya gel.
Dankeschön Big Baba.